Eğlence dünyası, Seul'ü bir kış fırtınası gibi saran bir haberle uyandı. Her bakışın fotoğraflandığı, her dedikodunun çarpıtıldığı bir şehirden nadiren bu kadar güçlü, bu kadar duygusal bir olay ortaya çıkmıştı. Lee Chae dakika ile Ryu Da-in'in Aralık ayında evlenecekleri duyurusu. Haber sızar sızmaz etiketler patladı. Muhabirler Gangnam'a aktı ve hala sonbaharın tartışmalarından yeni çıkan sektör, gölgede filizlenen bu aşk hikayesine kilitlendi. Bu iki genç yıldız, her ikisi de yükselen isimler, ünlülüğe temkinli yaklaşan iki insan, böylesine büyük bir sırrı nasıl saklamıştı, İnanmak zordu. Yolları geçen ilkbaharda, lüks bir moda markasının reklam çekiminde kesişti. Aralarındaki kimya anında, neredeyse sinematikti. Setteki her paylaşılan bakış sanki söylenmemiş bir diyalogu barındırıyordu. Ekip fısıldadı. Fotoğrafçılar, kimler arasında yakalanan kısa anları, onun ince bakışını, onun utangaç gülüşünü gördü ve söylentiler kısa sürede işlemeye başladı. O dönemde ajansları her şeyi profesyonel uyum diye reddetti. Ama orada bulunanlar daha fazlasını sezdi. Bir kıvılcım çakmıştı. Haftalar aylara döndükçe, görüştükleri yerler birikmeye başladı. Cheongdam-dong'daki gece kafesi, Itaewon'daki loş ışıklı bir restoran, Hannam-dong'daki özel bir sanat sergisi. Aynı gecede iki ayrı mekanın önünde görülen aynı araba. Seul'ün paparazzileri sırları koklamakta ustaydı. Gözleri artık üzerinde onlardaydı. Yine de her fotoğraf, tutum dolu bir hikaye anlatıyordu. Sükunette yaşamaya çabalayan iki insanın hikayesi. Bir fotoğrafçı daha sonra itiraf etti. Kalabalığa karışmaya çalıştılar ama aralarındaki ısınmayı saklayamazdınız. Dokunmadan bile kim oldukları belliydi. Yaz ortasına gelindiğinde çevrim içi forumlar kaynıyordu. Hayranlar aksesuarları karşılaştırdı. Eşleşen kolyeler, aynı telefon süsleri, Türk çevrim içi etkileşimler. Ryu Da-in'in sosyal medyada paylaştığı bir mesaj özellikle dikkat çekti. En gerçek hikayeler çoğu zaman anlatılmaya ihtiyaç duymaz. Kariyerini takip edenler için bu, gizemli ama şiirsel bir işaretti. Kırılgan ama korunmaya muhtaç bir şeyi kıymet bilenin sözleriydi. Genellikle ketum olan Lee Chae dakika röportajlarda daha yumuşak görünmeye başladı. İdeal tipi sorulduğunda cevabı kısa ama açığa çıkarıcıydı. Sükuneti anlayan biri. İzleyici güldü. Oysa ciddiyetle yapılmış sessiz bir itiraftı. Sonra reddedişler geldi. İddialar artınca iki ajans da romantik bir ilişki olduğunu yalanlayan resmi açıklamalar yayımladı. Sadece birbirlerine saygı duyan meslektaşlar, dedi sözcüler, arkadaşlıktan öte bir şey yok, diye eklediler. Fakat tonları prova edilmiş, mekanikti. Gözlemciler, ikisinin de aynı hafta içinde aynı şekilde birkaç çıkışlarını iptal ettiğini fark etti. Zamanlama çok kusursuz.
Sessizlik ise senkronizeydi. Sektörün içindekiler bile kapalı kapılar ardında daha ciddi bir şeylerin geliştiğini fısıldamaya başladı. Gerçek, dedikodulardan daha güzel çıktı. Eylül sonlarında, hayranlar çevrim içi forumlarda tartışırken, Lee Chae-min ve Ryu Da-in Itaewon tepesindeki özel bir villada sessizce nişan yüzüklerini taktı. Davetliler yalnızca çok yakın arkadaşlar ve aile üyeleriydi. Atmosfer samimi, mumlar, minimalist beyaz dekor, hafif çalan klasik müzik. Katılan bir arkadaşın hatırladığı, gösterişli değildi. Çok içtendi. O evlenme teklif ettiğinde konuşmadı. Sadece başını salladı, herkes anladı. Sözleriyle özetlendi. Yüzükler, Seul'lü bir sanatçının elinden çıkma. Sözü, Winter Promise, yazıtlı özel parçalar olarak seçilmişti. Bu onların sırrıydı. Kargaşanın içinde aşkı saf tutma sözü. Nişan haberi kamuoyuna haftalar sonra ulaştı. Ailelere yakın bir kaynak yanlışlıkla Aralık'ta The Shilla Hotel'de bir kış etkinliği için hazırlıklar yapıldığını söyledi. Medya patladı ama bu kez taraflardan biri bile yalanlamadı. Belki artık saklanmaktan yorulmuşlardı. Belki de hikayelerini başkalarının ellerine bırakmak istemiyorlardı. Aşk asla özür gibi hissettirmemeli. Rivayet edilen Ryu Da-in'in sözleri hızla yayıldı ve binlerce kez paylaşıldı. Kusursuz görüntüye alıştırılmış bir kuşak için onun açıklığı devrimci bir dokunuştu. Basın derinleştikçe tablo netleşti. Bu bir reklam oyunu ya da gelip geçici heves değildi. İki insan gelecekleri için her şeyi riske atmıştı. Sektör içinden kaynaklar, birbirlerine zorlu çekim programları, kişisel kayıplar ve acımasız gözlemler sırasında nasıl destek olduklarını anlattı. Bu ilişki ün performansına karşı sessiz bir isyan olarak tanımlandı. Bu samimiyet duygusu, yapmacıksız bir şey, kamuoyunun kalbine işledi. Sonbahar solarken Seul kışa büründü. Artık daha az görünür olmuş, tören için hazırlıklara yoğunlaşmıştı. Düğün mekanıyla ilgili söylentiler Jeju'dan Busan'a kadar uzandı ama gerçekte yalnızca birkaç içeriden kimse biliyordu. Etkinlik Aralık'ta, şehrin en prestijli mekanlarından biri olan The Shilla Seul'de düzenlenecekti. Tarih gizli, davetli listesi kapalıydı. Beklenti ise kalp atışı gibi havada asılıydı. Kasım geldiğinde bile onların suskunluğu bir tür iletişime dönüşmüştü. Aralarındaki her sessiz an sosyal medyada dalga dalga yayıldı. Hayranlar geçmiş ortak görüntülerinden duygusal montajlar yapıp melankolik baladlarla paylaştı. Yorumlar mutluluğu hak ediyorlar ve gerçek aşk hala var gibi mesajlarla doldu. Artık bu sadece dedikodu değildi. Gerçek zamanlı bir kültürel olaya dönüşmüştü. Şimdi Aralık yaklaşırken, Seul bir geceyi bekliyor gibiydi. Işıklar ve hikayeler şehri olan bu kent, yakında gölgede saklanmış, inkar edilmiş ama nihayet açıkta duran bir aşkı tanıklık edecek. Ve o kış sessizliğinde, Avizelerin altında ve kar tanelerinin arasında Lee Chae dakika ile Ryu Da-in birbirlerinin elini tutacak, sahnedeki roller değil, gerçekte birbirine adanmış iki ruh olarak. Sonrasında yaşanacaklar, belki de Kore eğlence dünyasının aşk tanımını yeniden yazacak. Aralık'ın ilk karı Seul'ün üzerine düşmeye başlamıştı. Şehrin en çok konuşulan olayı nihayet şekil almaya başlamıştı. Haftalarca hayranlar ve muhabirler her detayı tartışmış, Ryu Da-in'in hangi gelinliği giyeceği, hangi ünlülerin katılacağı, törenin açık mı yoksa özel mi olacağı soruları havada asılı kalmıştı. Fakat o sakin kış sabahı Tesla Seul, gizemle örülmüştü. Büyük balonun cam duvarları ağır kadife perdelerle örtülmüş, çiçek kamyonları sessizce gelip gitmişti. Avizelerin arkadaki buzlu pencerelerin arkasında hafifçe parladığını görmekten öte, dışarıdan pek bir şey anlaşılmıyordu. İçeride ise olağanüstü bir şey olacaktı. İçerisi büyüleyiciydi. Binlerce beyaz gül ve zambak giriş holünü kaplamış, kokuları Aralık'ın keskin havasıyla karışıyordu. Kristal avizeler mermer zemin üzerinde düşen kar taneleri gibi ışık saçıyordu. Çift, Eternal Winter Bloom, ebedi kış çiçeği temasını seçmişti. Soğuk mevsimde bile açan bir aşkı simgeliyordu. Yaylı dörtlü hafifçe prova ederken personel mumları, çatal bıçakları ayarlıyordu. Her ayrıntı titizlikle, samimi ve düşünceli bir biçimde hazırlanmıştı. Gelin ve damadın kişiliklerini yansıtıyordu. Zarif, duyarlı, sessiz tutkuyla bağlı. Konuklar gelmeye başladığında fotoğraf flaşları avluyu ışık seline boğdu. Park Bogum sade siyah bir smokinle ilk gelenlerdendi. Ardından kış güneşi altında parlayan kremsi bir elbiseyle göründü. Yönetmenler, yapımcılar ve meslektaşlar, Kim Tae-ri, Nam Jo-hyuk, hatta usta senarist No Hae-kyung, her biri çiçek yerine el yazısıyla yazılmış tebrik mektupları getirmişti. Kapıların dışında muhabirler pozisyon kapmak için çabalarken içeride kimse sorulan sorulara cevap vermiyordu. Dakikalar içinde diyez işaretiyle R U Wedding etiketi Asya çapında trend oldu. Bu sadece başka bir ünlü düğünü değildi. Milyonlarca hayranla paylaşılan kolektif bir nefes gibiydi. Müzik değiştiğinde salon sessizleşti. Da-in büyük merdivenin tepesinde belirdi. Gelinliği ay ışığı gibi akıyordu. Tasarım minimaldi. Uzun kollu, yüksek yakalı, da ipekten bir duvak nehri gibi sürünüyordu. Babası sıkı sıkı tuttu elini, koridordan inerken. Alttaki kürsüde Lee Chae dakika bekliyordu. Gözleri sevinç ve inanmazlıkla parlıyordu. O anda her şey kayboldu. Flaşlar, mırıltılar, şöhretin gürültüsü. Sadece ikisi vardı. Cam yıldızların altında birbirlerine bakıyorlardı. Yeminler geldiğinde Lee'nin sesi titriyordu ama durmadı. "Dünya bizi birçok rolde gördü," diye başladı. "Ama bu hayatımda ilk kez kendi yazdığım rol.
Oyuncu değil, ekrandaki bir isim değil. Her nefesinde inandığım adam olarak yanında olacağıma söz veriyorum. Tonunda performans yoktu, sadece hakikat vardı. Da-in gözyaşlarını tutamayıp fısıldadı. Sen her fırtınada huzurum, sessizlik ağır geldiğinde sesimsin. Ne alırsa alsın, aşk geri verir. Salondaki yüzler sessizleşti, sonra alkış patladı, uzun, coşkulu. Törenin ardından Namsan Kulesi'ni gören daha küçük bir salonda sade bir resepsiyon yapıldı. Çift, gösterişli ziyafet yerine tek aşamalı, bir akşam yemeği tercih etmişti. Arkadaşlar kısa konuşmalar yaptı, yıllar içinde birbirlerine verdikleri desteği ve kamu baskısına karşı gösterdikleri gücü anlattılar. Büyük ekranda yayınlanan kısa film, geçmiş ortak projelerinden kamera arkası görüntülerini gösterdi. Eskiden gözden kaçan anlar şimdi aşkın tohumları olarak yeniden yorumlanıyordu. Kahkahalar, utangaç bakışlar, gergin anlar, her şey geriye dönüp bakıldığında kaderin işareti gibiydi. Gece ilerlerken yeni evliler balkona çıktılar. Hava kışın keskinliğini koruyor, kar taneleri tekrar dans ediyordu. El ele durmuş silüetine bakıyorlardı. O an zaman donmuş gibiydi. İçerideki konuklar sessizce izlerken Da-in başını omzuna yasladı. Şehir uzakta ve genişçe parlıyordu. Lee fısıldadı. Zor duyulacak şekilde, sonunda buraya geldik. Gülümsedi. Dua soğuk rüzgarla hafifçe dalgalandı. Tesla'nın dışında, bariyerlerin arkasında hayranlar mumlar ve mektuplar tutmuş sabırla bekliyordu. Kameradan çok kalp gösteriyorlardı. Çift çıkıp arabalarına bindiğinde sokaklarda bir sessizlik yayıldı. Lee hayranlara derin bir eğildi. Sonra Da-in'i arabanın içini yönlendirdi. Ne büyük bir konuşma ne de gösterişli bir el sallama, sadece minnettarlığın basit bir hareketi. Araç yavaşça yokuştan indi. Lambaları karın içinde kayboldu. Gerçekliği gösterecek şatafattan yoksun, kusursuz bir sondu. Ertesi sabah manşetler her yerdeydi. Gizlilik üzerinden aşk kazandı. Seul'ü eriten düğün. Sektörün eskileri çiftin onurunu övdü, genç oyuncular içtenliğin şöhret karşısında da var olabileceğine dair kanıt olduğunu söylediler. İçeriden paylaşan yakın dostların yayımladığı fotoğraflar pozlar yerine gülümsemeler, oyun değil mutluluk gösteriyordu. Kez hikaye bütünüyle onların olmuştu. Birkaç gün sonra Lee J H dakika iler Ryu Da-in'in sessizce balayı için Türkiye'nin Kapadokya bölgesine gittikleri haberi çıktı. Yıllar önce birlikte çekildikleri bir reklamın geçtiği yer. Yerliler sabah erken vadilerde balonların yükselişini izlerken el ele yürüdüklerini gördüklerini söyledi. Ne koruma ordusu, ne kameralar, ne kalabalık, sadece gürültüden uzak iki insan, huzuru yeniden keşfediyordu. Seul'e döndüğünde, düğünün bıraktığı etki uzun süre sürdü. İnsanların aklında kalan gösteriş değil, insanlık oldu. Sıklıkla illüzyonla tanımlanan bir sektörde bu birliktelik, aşkın hala samimi, özel ve kusurlu ama güzel olabileceğini hatırlattı.
Yazıları yazıldı, hayranlar montajlar hazırladı. Sosyal medyada umut dolu küçük mesajlar yayıldı. Paylaşım duyguyu en iyi özetliyordu. Onların sessizliğinde aşkın yeniden var olduğuna inandık. Kış şehri örtmeye devam ederken T S'nin salonu tekrar sessizliğe gömüldü. Çiçekler solmuş, ışıklar sönmüştü ama geride görünmez bir sıcaklık kalmıştı. Sanki bir sözün yankısı. Şehir manzaralarının üstünde kar süzülürken iki isim, Lee Chae-min ve Ryu Da-in, onları izleyenlerin kolektif hafızasında hafifçe parlamaya devam etti. Aşk sahneye ihtiyaç duymaz, var olabilecek kadar cesur bir an yeter.